Yorulsun, bekle. Ben gireceğim içine herhalde, öyle gözüküyor.
Yok, ben çıkartırım.
Bu çıkmaz.
Çıkartırım. Balığı balığı güzel. Bu açılıyor oğlum. Kapat. Kapattın.
Yavaş yavaş. Dev oltada. Dev şu an kamışta. Hemen video kaydını başlattım. Evet, görüyorsunuz. Yorma, yoruyorum şu an. Yoruyorum. Bayağı uğraştıracak ama alacağım. Alacağım sonuçta. Kalama sesini duyuyorsunuz değil mi? Biraz kalamayı kapatalım. Evet. Şunun güzelliğini görün. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şunun güzelliğine bakar mısınız? Evet. Evet. Harika bir balık. Evet. Şimdi bunu güzelce kaçmasın. Evet. Hop maşallah. Evet. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Dev bu işte. Bir, iki, üç karış. Hepsimiz ağzında hala. Biraz daha çekmesem kaçacakmış. Biraz daha çekmesem gerçekten kaçacakmış. Evet. Şu güzelliğe bakın. Şu güzelliğe. Darısı seninle birlikte. Bakın. Mepsimiz ağzından çıktı. Biraz daha çekmezsek demek ki kaçacakmış yavru. Evet, bu yılın trofesi diyebilir miyiz? Deriz herhalde. Büyük ihtimal. Kırmızı benek. Tüm avcı arkadaşlarımıza rastgele.
Evet ustalar.
Gelin balık seyredin, gelin.
Maruf Usta balık tuttu bak seyret.
Gelin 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 gelin.
Yavaş yavaş bekle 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 yavaş yorulsun bekle. Bekle.
Kurtulursa ben o zaman sana...
Kurtulma bırak.
Ha?
Bekle. Bırak bekle biraz gelsin yorulsun. Bekle.
Açayım biraz.
Yok tamam karışma. O yorulsun. Arada bir çek. Maruf Usta'nın tuttuğu balığa bakın.
Evet.
Bakın kiran.
Ha valla kiran. Evet gelin görün.
Bir poz daha ver böyle. Hı. Yorulsun bekle. Ben gireceğim içine herhalde öyle gözüküyor.
Yo ben çıkartırım.
Bu çıkmaz.
Çıkartırım. Balığı balığı güzel. Bu açılı oğlum. Kapat. Kapattın.
Yavaş yavaş sar. Yavaş.
Bana kiran oğlum ki beni çek beni. Balıkçı görsün muhtarlar.
Mesela san dedim burada kiran var.
Maşallah. Hey maşallah. Balık, balığın balığın güzelliğine bak balığın balığın.
Yavaş yavaş kaldırma kaldırma.
Oğlum bu hepsini yutmuş. Bu bundan zor çıkar.
Ama o yutmamış. Bak kaşık dışarıdadır.
Hey maşallah.
Bekle bekle yorulsun.
Ha buraya getireceğim alacağım. Yeterdir.
Eğilmemiz lazım.
Dur ben.
Dur ben videoyu durdurayım.
Dur dur.
Bunu ancak elimi ağzına geçen. Dur dur çok zorlama çok zorlama. Çok bekle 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 zorlama. Buna bir kepçe gibi bir şey lazım bize.
Ya dur gel şimdi kepçesine.
Ağzından gitti gidecek. Dur çekme.
Yok yok gitmez.
Orayı bak o şekilde ben çok kaçırmışım. Sayın hocam. Canavar oğlu canavar.
Kim tuttu?
Abim tuttu.
<laughs> Evet.
Canavar oğlu canavar sayın hocam. Selamlar.
Gelsinler gelsinler görsünler. Evet abisi de burada. Çıkartayım gözlüğünü, yani ikizi gibiyiz yani, yanlış anlamayın abi.
Ha ben ha fark etmez.
<laughs> Balıkçı balıkçıdır. <laughs> Aha, dur. Kardeş bu ufacık suda böyle balık çıkartmak ancak benim işimdir. Anladınız mı? Hı? Bir de böyle alayım.
Alttan.
Hı hı. Bu iş benim işim. Tamam.
Buradan dayılarına ne diyorsun?
Dayılarım, hürmetler saygılar. <laughs> Vallahi kardeş, bu dişlerine dikkat et. Bu dişler insanın elini kesiyor. Ha. Çok güzel. Perfect. Perfect, perfect. on numara beş yıldız bir balık. Tamam. Ben şapkamı çıkarayım bir de öyle ben nasıl tanıyacaklar amına. <laughs> Bırak yere.
Balığı da yıkamamız lazım.
Tamam yok yok bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Suya sokan bir yıkayım.
Yok hayvan. Yeter de zaten bunu tuttuk yeter.
Kırmızıları yakalayacağım. Takibe devam.